Hala melekler gibi uyuyor benim kızım babaannesi.
Aman aman iyi. Çok şükür.
Aa, bebeğimizin babası da geldi. Ama üzgünüm, kızımız uyuyor. Hoş geldin hayatım.
Tarık hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Sen niye erken geldin?
Öyle gerekti. İşten başlar başlamaz ayrıldım.
Aa, ne oldu?
Orası bana uygun bir yer değilmiş. Onu anladım. Başka bir iş bakacağım.
Tarık. Oğlum ters bir şey mi oldu? Biri bir şey mi söyledi? Anlatsana.
Bana değil ama iş yeri sahibine bir şey denmiş.
Nedenmiş oğlum? Anlat. Oğlum!
Aa, hayır Tarık, tamam.
Tarık! Tarık dur!
Tamam lütfen, aa, sıkma canını. Başka iş çıkar karşına.
Çıkmaz. Nereye gitsem aynı cevabı alacağım. Başka iş falan çıkmaz karşıma.
Ne cevabı?
Sizinle çalışamayız. Çünkü Sayar Holding'le ters düşmek istemeyiz. Oh. Nereye gitsem arayacak. Tarık'ı işe almayın diyecek.
Cengiz Bey mi?
Anne. Anne üzülme sakın. Halledeceğim ben.
Oğlum halletmesini halledersin de. Bu kadar mı vicdansız oldu? Bu kadar mı merhametsiz? Ben o adama yıllarımı verdim. Ben o adamı yıllarca sevdim. Yazıklar olsun.
Tamam, tamam. Olan oldu artık. Biz önümüze bakmak zorundayız. Madem o bizim önümüzü kesmeye çalışıyor, o zaman biz de onun çomak sokamayacağı bir iş yaparız.
Neymiş o?
En iyi bildiğimiz şey. Evet. Hatta var ya, o kadar güzel yaparız ki onun ne dediğinin önemi bile olmaz.
Bize de söyler misin neymiş bu iş?
Şimdilik şu kadar söyleyeyim. Senin biraz dışarıda işin olacak bugün. Birkaç alman gereken malzeme var çünkü. Gerisini biz hallederiz zaten.